Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, yani gördüğünüz kadar bir yere bakıyorum, yere bakıyorum şimdi. Şimdi kafamı kaldıracağım, evi bitirdim. Umarım ev hoşunuza gider. Yani ben evi yani iki saatte yaptım, bitirdim zar zor, yani ayarları falan o yüzden. Bakın böyle bir ev. Yani evi böyle yaptım. Yani köşesini falan hepsini. Buraya bir tane şey koydum. Ee, ismini unuttum vallahi. Aklım şimdi karışık ya, o yüzden. Şimdi bir dakika durun. Kediyi de göstereceğim. Bir dakika dur. Kedinin de ismini koydum. Yeni kedimiz. Bir dakika. İsmi bu. Minnoş. Yeni kedimiz Minnoş. Yani eve girdi. Ben de bunu eğittim. Yani eğitmeyecektim aslında da eve girdi, çıkmadı evden. Ben de bunu eğitmeye karar verdim. İsmini de Minnoş koydum. Şimdi bizim biliyorsunuz eski seride sütlü kahve ve e, ismi Sülfü vardı. Bunların anısına buraya devasa heykeller yaparız ilerleyen zamanlarda ölmesek. Tamam. Şimdi evi gösterelim. Bu evin o sandık odası. Yani ben burada sandıkları falan buraya koymayı düşünüyorum. Taş ayrı, yiyecek ayrı, ganimet ayrı, tahta, kılıçlar falan, eşyalar, böyle böyle şeyleri koydum. Buraya bir tane şey koydum. Demir masası koydum. Fırınlar burada. E, demir ocaklar da burada iki tanesi. Diğerleri de zaten köyden buldum. Buranın yukarı kısmı var. Ama yukarıya bir şey yapmadım. Yani böyle oldu yukarısı. Yani nasıl söyleyeyim? E, bu kadar büyük oldu yukarı. Yani boş kaldı. Yani buraya ne koyayım bilmiyorum. Bana yorumlarda yazın. Ben de onu koyarım. Veya buraya böyle cam yapayım mı veya bu tarafa böyle bir tane cam yapayım mı yapmayayım mı, onu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm baskına gidiyoruz. Yağmacılara basıyoruz. Yani en son biliyorsunuz mağaraya gitmezden önce bulmuştuk. Ve evin görünüşü de böyle dışarıdan. Evin penceresinin yanına böyle koydum. Camlarının yanına böyle dekorasyon olsun, daha güzel gözüktü. Hoşuma gitti. Ben de bunları koydum. Buralara ağaç falan ektim bayağı bir. Bunlardan da ektim, devasa olanlardan. Şimdi ne yapıyorsun lan? Tamam. Şimdi bir dakika, hızlı konuştum da bayağı. Ne yapıyorduk? Tamam, buraya gelelim. Şimdi ben kalkan yapmam gerek. Kalkanım yok. Ben bayağı video dışı demir falan topladım. Bunu da göstereyim. Yani üç altmış dörtlük demir topladım. Zırhımı tamamladım. Bir tane örs yaptım. O yüzden iki tane altmış dörtlük kaldı. Şimdi bir dakika, bunu düzelt. Tamam, buraya gelelim. Tahta gerek bana. Buradan bunları al. Şimdi burada şey vardı en son. Köylü evi vardı bir tane bunlardan. Ben bunu yıktım. Sebebi evin önünde kötü gözüküyordu. Zaten burada köylüler yok. Burayı da kendi tarım şey yaptım. Tarlam gibi yaptım. Buraya şeyleri ekiyorum. Pancar mı ne? Bunları ekiyorum. Burada da patatesleri ekiyorum zaten. Şimdi köylüler bilmiyorum nerede ya. Burada köylüler vardı. Aa, kutu var lan burada. Ne var lan burada? Aa, deri varmış. Ekmek ve pantolon. Tamam.
Ya kutu falan var da başka. Oo, bunlardan da var. Bunları alırız alırız daha sonra. Şimdi kazmam yok. Tamam, ben buraya bakmamıştım. Yani burada köylüler vardı, yok oldular. Bilmiyorum neden. Vallahi yok oldular ama aşağıda köylüler baya bir var. Umarım, bir dakika bakayım, en son vardı. Hepsi orada toplanmıştı da. bir, iki, üç, dört, diğerleri de o tarafta beş, altı. altı tane köylü görüyorum şimdi. Tamam var şimdilik. Yani golemi de kesmedim, söyledim. Golem ko- köyü korusun da o yüzden. Şimdi beyler ne yapıyoruz? Kalkanımızı yapalım, baskına gidiyoruz. Yani umarım ölmeyiz. Yani baskın bayağı sıkıntılı yaşayacak bizim için. Buradan da bunları koyalım. Oğlum ben geri zekalı gibi gittim, biliyorsunuz mu ne yaptım? Buna altı zümrüt verdim köylüde. Yanlışlıkla elim dokundu. Sadece bakmak istiyordum büyü var mı üzerinde. O gitti aldı onu otomatik olarak ve benim sinirim bozuldu orada. altı tane şey gitti. İsmi neydi? Zümrüt gitti. Aslında zümrütü toplamıştım. on dört tane zümrüte bir tane verimlilik iki kazma vardı. Demir kazma. Onu almak istiyordum da alamadım. Gitti onu aldı. Neyse daha sonra e, kendimiz büyüler falan buluruz. Şimdi ben kalkan yapmak istiyorum. Şimdi buradan gelelim buraya. Buraya bir tane kalkan yap, bir tane kendime. Sebebi benim kalkanım kırılıyor. Baskında kesin bu kalkan kırılacak kesin. Bunu biliyorum ben. Bana bir tane de kazma gerek. Ee, şey var mı? Demir var. Tahta a, yapabilirim. Tamam. Tahta yapabilirim. Şimdi e, buradan buna gelelim. Kazma kısmı nerede? Burada bir tane kazma yap. Yani bunu böyle değiştir, tamam mı? Diğer, diğer eşyaları da yerlerine koy. Diğerleri bana gerek değil. Neyleri? Buraya tahtaları koyacağız. Tamam. Tahtaları buraya koy. Çubuğu da buraya koy. Demiri de buraya koy. Yani bizim eşyamız bu kadar. Yani umarım az değildir. Minnoş'u da evde bırakıyorum. Minnoş zaten ölür o yüzden. Ben video dışı mağarada ma- e, şey toplarken, demir falan toplarken iki kere ölümden döndüm. Nasıl mı? Biliyorsunuz bende en altın elma vardı. Yani en nadir bulunan altın elma. Onu yemeyecektim, bekletiyordum. Enderman bir saldırmadı mı? Bir buçuk sağlığım kalmıştı. Bu çocuk sağlığım kaldı. Ben saklandım Enderman'den. Ee, o elmayı yemek zorunda kaldım. Yoksa o seri orada bitecekti siz görmeden. Ya orada bütün e, boş e, boşuna bu yemekler hepsi gidecekti. Neyse. Şimdi biz gidelim baskına tarafı da. Oğlum güneş batmıyor değil mi? Bu güneş batar. Ben yatak alayım da yanıma. Bu sebebi yataksız gidersek ölürüz. Bu da burada yatak vardı değil mi? Bir dakika dur. Bu yatağı alalım. Yani köylüler falan zaten bunu kullanmıyor. Ben akşam olursa uyurum. Yani baskın zaten bayağı zorlu olacak. Bende ok var mı? Bir oka da bakayım da okum varsa yay ve ok yaparım kendimle. Var mı lan? üç tane oktan bir şey olmaz. Boş ver. üç tane ok bir işime yaramaz. Şimdi gidelim. Etim var. Et sıkıntım yok da. Bir dakika burayı kapat. Minnoş akıllıdır. Tamam mı? Gide- gidelim buradan. Şimdi yağmacılar sıkıntı yaratır mı? Kesin yaratır. Biliyorum ben bunu.
Ee, kalkanımızı kıracaklar. İlk kalkanımızı, ikinci kalkan bizi korur umarım. Yağmacı kaç tane bunu da bilmiyorum. Ee, ve en son biliyorsunuz biz sadece baktık o tarafa doğru gel, bu tarafa doğru geldik. Yani bir şey yapmadık. Sadece mağaraya girip çıktık. Bu ne lan? Aa, burada mağara varmış. Mağara mı lan burası? Vallahi mağaraya benziyor da. Buna bakayım böyle. Aa, bu mağara değil, hatırladım. Mağara diye burada hiçbir şey yoktu, hatırladınız mı? O kömür orada unutmuşum da daha sonra alırım onu ben. Şimdi gidelim buraya. Yağmacılar bizi öldürebilir. Buna biraz korkuyorum. Yani beni yakalarlarsa üç dört tanesi aynı anda öldürürler. Ben sağlığım düşerse kaçarım. Umurumda bile değil. Yani arkama bile bakmadan kaçarım, giderim. Ee, geldik yağmacıların bölgesine. Ve nane yemeyelim de bana bu yeter. Kılıncı eline al. Haydi bismillah. Merhaba. Var mı lan etrafta falan? Bak bak, kulenin tepesinde bir tane var. Oh, bunlar var ya, bana bayağı sıkıntı yaratır. Şimdi bismillah diyerek başlayalım. Umarım bu gerizekalılar birbirlerine vurduğu zaman kızıyordur. Burada bir tanesi var da. Ne yapıyorsunuz siz? Selamun aleyküm. Sen gelsene. İlk sen gel. Hey hey, buraya gel. Oğlum buraya. Hop hop. Oğlum ne yapıyorsunuz? Lan bunlar beni görsene. Geri kafalı. Ayrı istemediğim zaman beni görüyorlar da şimdi görmüyor. Kör müsün ulan sen? Yukarıdan bakan olmasın da. Kardeşim buraya gel. Aha akıllı gel. Kafana tükürdüğüm, buraya gelsene bir. Buraya gel lan. Hop. Ağacın dibine gidelim de. Bak bak hop, nasıl hızlı vuruyor. Buraya gel. Ağzına buradan bir, iki, üç. Tamam, bir tanesi gitti ve ok ve şey verdi. Güzel. Bu işime yarar. Ee, nerede? Ağzına vurdum. Domuz çekil. Eyvah. Kalkan. Tamam, son anda şey yaptım. Ağzına vurdum. Ne yapıyorsun? Aha, bu da gitti. Verdim mi bir şey vermedi. Burada da bir tane var. Gel lan buraya. Tamam, tam dibime gir. Bir tane vurdum. Kendisine vurdu bir tane. Bayağı hızlı dolduruyor lan. Bunlar nasıl bu kadar hızlı dolduruyor? Tamam. Kaleye girmemiz gerek. Kaleye girmemiz gerek. Bundan korkuyorum da asıl. Girersek ya yakalarlarsa bizi öldürürler. Bismillah. Merhaba. Ananı. Git. Git. Eşek herif seni. Tamam. Burayı böyle kapat, giremezsin diye. Yukarıda kim var lan? Yukarıda kimse var mı? Kesin vardır. Ben biliyorum. Bunlar burada var. Yoksa ben adam değilim. Burada biri vardır. Burada biri vardır. Kesin var. Aha bak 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 bak. Ne yapıyorsun lan sen? Ver ananı, kaç tanesiniz? Eyvah. Oy, dur. Abim. Bir tane git. Sen vur ona. Ne yapıyorsun lan? Tam dibime giriyor. Eşeğe bak sen.
Tamam, bayrak taşıyan hep sıkıntılıdır. Aha, iki tanesini de kestim. Oh be, bundan kestim. Ne verdin bana? Bir tane büyü verdi. Tamam, bu büyüyü de bir kere söylemiştim ne işe yaradığını da. Kimse söylemedi. Bir dakika dur. Var mı lan başka? Heh, burada ne var? Aha. Atılan cisim korunması. Bu ne ya? Bu ne işe yarıyor ki? Diğer seride de bayağı verdi ama hiçbir işimize yaramadı ki benim. Havuç falan verdi. Tuzak şeylerini boş ver, zaten yaparım onları. Şimdi aşağıda bayağı şey var. Yağmacı köylüsü var. Başka bir şey yok zaten. Bir şey verdim mi başka? Başka galiba bir şey vermedi. Bunlar da zaten. Köyü ele, burayı ele geçirdik de. E ne yapacağız şimdi? Bura ne işime yarayacak? Bir dakika dur. Başka kutu yok mu lan burada? Bir tane kutu mantıksız ya. Bir tane kutu mantıksız. Bunun üzerinde bir şey var mıdır? Bir bana bakayım da bir dakika. Senin üzerin boş galiba değil mi? Aynen. Tam düşündüğüm gibi boş. Yani ben sandım bunun üzeri dolu olur da bunun üzerinde hiçbir şey yokmuş. Boş bir yer. Akşam da oluyor zaten, uyuruz. Yani tam manzaraya bakarak uyuyalım mı? Bir dakika, tam yok, yanlış yön. Yanlış yön. Tam buraya böyle dön. Buradan böyle koy. Yani buradan biri gelmez diye düşünüyorum. Ben her an gelir diye bunu böyle bırakayım da iki tanesini, güzel. Uyuyabiliyor muyum? Yok. Şimdi bir dakika dur. Hmm. Ne yapıyorsunuz lan? Burada inek falan var. Bak orada yağmacı var bir tane. Burada ne var ya? Orada bir şey var. Balkabağı mı ne? Galiba balkabağı koymuş oraya. Tamam. Başka? Burada da bir sürü balkabağı var. Oğlum bunlarda golem yok muydu? Bunlar golemi tutsak ediyorlardı bazen. Ne oldu şimdi yok? Yani ben bence en kötüsünü bulmuşum ya yağmacılar kulesini. En kötü yağmacı kulesi bu olabilir. Ama büyü verdi. Büyü kitabı işime yarar. Ama bilmiyorum ne işe yaradığını. Onu çözmem gerek. Atılan cismin korunması ne? Ben bunu bilmiyorum. Bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şimdi aşağı inelim de. Burada bir yol var mı? Yani kutulu bir alan falan var mı? Aha, orada crafting table var. Oraya bir göz atarım. Bir dakika dur. Ha, kardeşim buraya gelsene sen. Ha, gel. Gel oğlum. Bunu keselim de bu malı. Geliyor musun? Galiba gelir. Aynen. Bak bak bak. Oğlum bunlar ne hızlı lan böyle. Aa, kalkanım gitti. Kalkanım gitti. Bir dakika dur. Ne oldu lan? Tamam. Kalkan taktım. Kalkan gitti de bir an. Ben de diyorum ne oldu? Şimdi kalkanımı hızlı kırdı bu. Başka biri var mı lan? Bunun altı boş mudur, dolu mudur? Bir bakmam gerek.
Bir şey var mıdır lan burada? Yoksa boşuna giriyoruz. Yani burada bir şey olsa kesin çıkardı da çıkmadığı için boştur. Aynen. Burası boş bir yer. İşimize yaramaz. Bismillah diyerek buraya bakmam gerek. Burada günleri almak istiyorum da. Bunlar saldırır mı? Etraftan falan bir şey varsa saldırır. Ben bu yünleri alabilir miyim hızlı şekilde? Biri bana bir şey bulaşmadan. Bayağı yün var ya. Bu yünler boşa gitmesin. Hepsi benim. Yani boşa neden gitsin ki? Alayım en iyisi. En mantıklı hareket bu. Yani bunlarla ilerleyen zaman yani bayrak falan yaparız. Nether'da işimize yarar. Bunlar işimize yarar ya. Yünler hep işe yarıyor. Yani bir tane koyun fab- e, şeyi yapsam e, ismi neydi? Unuttum ismini. Bir tane koyun yeri yaparsam zaten oradan otomatik olarak toplarım. Ama bunları da şimdiden toplayalım. Zaten koyun şimdilik yok bizde. Bunlar bayağı bir var. Balkabağı işime yaramaz. O yüzden almıyorum. Veya alayım ya. Bence alayım. Sebebi balkabağı daha sonra golem falan yaparım diye. Bunları topla. Buradan da biraz alayım. Bir dakika dur. Yani bir tanesi aslında yani bir, yeter ya bence. Sebebi şey. Bunlarla daha sonra tohumunu alabilirim. Beyler şimdi biliyorsunuz çöl şeyi bulmuştuk. Köyü bulmuştuk. Oraya doğru gidelim. O çöl köyünde ne var? Oraya bir bakalım. Biz iyi bakmadık oralara. Belki daha güzel şeyler vardır diye. Yani en son saman falan hiçbirine dokunmadım. Bura aslında çok yakın ya. Baksana. Yani burası burayla arasında çok ya, mesafe yok. Yani iki, iki, bir dakikalık bir yol mesafesi var. Şimdi biz bu köye baktık ama bir şey bulamadık. Tapınak bulamadık. Ya tapınakları var mı yok mu buna bir bakmam gerek. Şimdi burada boş. Tamam. Bunlar boş. Bunu alabilir miyim lan ben? Uğursuz Falma. Uğursuz Falma ne oğlum? Şimdi bir dakika dur. Bayrağı uğursuz falma yazmışlar. Yani bu biraz mantıksız. Yazsanıza şey Karaköylü bayrağı. Develer çok güzel ya. Ben deve eğitmek istiyorum. Şey eğerim yok ki. Vallahi bir tane eğer bulursam size eğitirim bir tanenizi. Merak etmeyin. Sizi buradan kurtarırım çölden. Tamam, burada ne var? Lan bu nasıl ev böyle? Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Haritacı. Ha, sen ne veriyorsun bakayım? Ya çok yani çöp veriyorsun senin gerizekalı. Siz bu yolu nasıl tasarladınız? Hangi beyinle tasarladınız? Ben bunu anlamıyorum. Oğlum kutu yok mu sizde? Hiçbir tanesinde kutu yok ya bak. Çünkü göreyim burada bir vardır ya. Burada kesin vardır bir şey. Ananı arvadım, bir şey yok burada. Bakayım yukarıda var mıdır? Yukarıya kalk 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 kalk. Ne olur boşuna kalkmayayım. Aha bir şey verdi de. Kaktüs işe yarar. Bunu alalım. Ekmeği de alalım. Şimdi kaktüs işe yarar. Ekeriz. Boya falan yaparız. Su var mı lan burada? Suya zıplayayım. Risk yaparsam yok.
Ölme orası zaten buradan düşersem ölmem ki. Ha, burada su var. Tamam, buraya zıplayalım. Ben korkuyorum ya, serinin bitmesini istemiyorum. O yüzden çok şey yapmıyorum. Ee, ulan oğlum bu oturması baya güzel ya. Baya iyi yapmışlar buna. Ya vallahi görünüş olarak baya mükemmel bir hayvan. Oyunda baya iyi yapmışlar. Şimdi burada bir tane kule daha var. Bu kuleye de bakalım. Etrafa da bakalım da. Şimdi bir dakika dur. Oğlum ben bunu şeye benzettim lan. Tapınağın şeyine benzettim. Var mı altında bir şey? Yokmuş. Ben bir an sandım tapınaklarda oluyor ya. Onlardan sandım. Şimdi siz köylüler. Vallahi değişik adamsınız. Burada akselok var mı? Bak bak bu denizlerde akselok var mı onu bilmiyorum. Varsa bana yorumlarda yazın. Arayayım bir tane bulayım kendi evime koyayım. Yani ben seviyorum o hayvanları da ama bulunması zor. Şimdi kardeşim senin elindeki ne? Sen nesin? Oo, bu var ya bayağı iyi. Lan sen, sen var ya sen aslında ölmemen gerek. Yani seni ben buraya kilitleyeyim el, ananı arvadını. Kusura bakma. Kusura bakma. Ananı golem gelirse var ya içimizden geçer bizim. Burayı da kapat. Ben kapattım da ben kaldım burada. Dur bir dakika. Oğlum bu nasıl tasarım böyle? Hanginiz yaptınız lan bunu? Oğlum bu ne? Oğlum hangi gerizekalı yaptı bunu? Hangi gerizekalı Allah aşkına bana bunu söyle ya. Sizin yap-, e, mimarınız kim? Hangi mal? Vallahi hiç elinden beceri gelmiyor adamın. O kimse. Burayı da böyle kapattım. Şimdi bu ne? Çöpten bir şeymiş lan, ben de bunu kule sandım. Neyse. Şimdi biz çöldeyiz ya. Çölün bu tarafları da var. Bir dakika dur. Bu taraflarda tapınak var mıdır? Bir tane varsa mükemmel olur da ama bilmiyorum ki çöl mü çöl değil mi bura? Yani çöl galiba ama küçük çöl. Haydi burada tapınak ver bana. Ne olur bir tane tapınak olsun. Var mıdır? Galiba yok. Geldik de buraya kadar. Deniz. Hepsi deniz. Burası küçük çöl. Yani büyük çöl olsa kesin vardır. Ama buralar deniz olduğu için yok kesin. Şimdi buradan düz gidelim. Benim aklımda soru var. Yani ben burada diyelim var. Ben düpdüz gidersem orada çöl olur mu olmaz mı? Yani bunu düşünmemiz gerek. Buradan biraz daha gidelim. Bu tarafa doğru gidiyorum bu kez. Belki burada vardır. Yani bu tarafa tam bakmadım, var mı yok mu? Şimdi köylüler burada zaten dolaşıyor kendileri arasında. Biz şeyleri alamadık tam olarak, o samanları falan. Daha sonra gerekirse gelip alırım ben. Şimdilik evde zaten dolu. Bu tarafta kesin vardır ya tapınak. Bak ben size söyleyeyim, burada vardır. Sebebi bu kadar büyük olamaz çöl. Haydi varsa bana ver. Var mı bir tane? Bir tane şey istiyorum. Tapınak istiyorum. Ben başka bir şey istemiyorum ki senden. Bence vardır da ama inat ediyor, vermiyor. İnat etme hadi.
Bak. Varsa adamsındır. Yoksan Allah senin belanı versin. Vermedi. Vermedi, yok. Vermedi. Oğlum istemediğim zaman vallahi yirmi tane olurdu. Şimdi istiyorum, bir tane yok. Ulan bir tane tapınak versen ölür müsün? Bir tane ne ya? Sen bu tapınağı yaparsın ya yeniden. Bir dakika, burada varsa yok galiba, yok. Aynen yok. Bir dakika, orası ne? Vallahi orada çöl. Ben oraya da gidiyorum böyle. Umurumda bile değil de. Oğlum ora ada gibi benziyor da. Hadi bakalım, adasa adadır. Yani bu suyun altını çok sevdim ya. Baksana, bu görünüş olarak daha güzel. Ve böyle taşlar var da. Bu taşları daha sonra kırarız. Yani bırakmam ben bunları. Alırım, bunlar güzel bir şey yaparız. Selamun aleyküm. Yavru tavşanlar falan var burada. Oğlum burası gittikçe daha uzağa gidiyor da biz buradan uzaklaşmamız iyi değil. E yani mantıksız ya. Gittiğimiz yerde de olmayacak kesin. O yüzden en iyisi burada duralım. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoda böyle oldu. Lan o da balığa benziyor lan oradaki. Neyse, bu videoda böyle oldu. Arkadaşlar bunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Buralarda akselot şeyleri oluyor mu yoksa yok mu? Bunu yazın bana yorumlarda. Ben de arayayım bunları. Varsa buradan arayayım. Bir tane akselot alırım kendime. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.